Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. GamzeÖzçelik'in hamilelik ve boşanma süreci şaşırtıcı detaylarla açıklandı. Gamze Özçelik'in bebek beklediği haberinin ardından, herkesin merak ettiği bebeğinin cinsiyeti ve ismi ortaya çıktı. Hamileliğini duyuran ünlü oyuncu, yanlışlıkla bebeğinin ismini de açıkladı. Geçmişte yasak aşk yaşadığı iddialarıyla gündeme gelen Gamze Özçelik, bu konuyla ilgili ilk kez açıklamada bulundu. Eleştiriler sonrasında, öz eleştiri yapan ve hayatındaki yanlışlara tövbe eden Özçelik, eski hayatına veda ederek yeni bir yola adım attı. Eski oyuncu, oyunculuk ve mankenlik kariyerinin ardından kendini tamamen Allah yoluna adadı. Kimsesiz çocuklara yardım etmek amacıyla Umuda Koşanlar Derneği'ni kuran Özçelik, yıllarca kendi rahatından fedakarlık yaparak ihtiyaç sahiplerine destek oldu. Şimdi ise bu çalışmalarının meyvelerini toplamaya başladı. Geçmişte yaşadığı bir evlilikten sonra, oğluyla birlikte Umuda Koşanlar Derneği için yoğun bir şekilde çalışmaya devam eden Özçelik, TRT ekranlarında tanınan belgesel sunucusu Reşat Strik ile bir ilişki yaşadı. 2022 yılında sona eren bu evlilikten sonra, 2023 yılında başlayan Gamze Özçelik ve Reşat Strik'in ilişkisi 2024 yılında evlilikle taçlandırıldı. Çift, hakkında çıkan dedikodulara aldırış etmeden yoluna devam etti. Boşanma öncesinde yasak aşk yaşadıkları yönündeki eleştiriler karşısında çift, herhangi bir açıklama yapmadı. Evliliklerinin ilk haftasında Tanzanya'ya balayına giden çift, bu tercih nedeniyle eleştirildi. Yurtta yardım bekleyen insan varken neden yurt dışına gittikleri sorgulandı. Gamze Özçelik, bu eleştirilere ben sadece kendi yoluma odaklanıyorum. Ne doğru ne yanlış, ona bakarım. Başkalarının söyledikleri umurumda değil şeklinde yanıt verdi. Hamilelik durumu hakkında sorulan bir soru sırasında, yanlışlıkla hamile olduğunu ve bebeğinin isminin Muhammed olduğunu açıkladı. Bu açıklamanın ardından, erkek bebek beklediği ortaya çıktı. Bizler de çift için hayırlı olsun dileklerimizi iletiyor. Sizlerin bu konu hakkındaki düşüncelerini merak ediyoruz. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.